Evet arkadaşlar, bu elimizdeki iPhone dörde çok uzaklardan e, üç yüz metreye kadar Wi-Fi'yi nasıl alabiliriz veya iki yüz metre neyse. Normalde kendin iPhone'un ayarlar bölümüne geliyorsun. Sonra Wi-Fi'yi araştırdığınız zaman, baktığınız zaman iki tane bulabiliyor. Bir tanesini görüyorsunuz zaten, ikincisi de normalde bağlanmaya çalışıyor. Sonra tekrar arıyor, bulamıyor. Belli bir saniye sonra yine araştırır, bakar, bulamaz. Ayarlara gidiyorsunuz. Tekrar tıklıyoruz. Yine iki tane buluyor. Yani kendini bu makine yorsa da bu kadar bulabiliyor. Ama böyle bir program sayesinde çok rahat bir şekilde bağlanırsınız. Ben evimde kendi odamdan bağlanamıyordum. Bu programın sayesinde çok rahat bir şekilde bağlanıyorum. Programın ismi Wi-Fi Analyzer ya da Wi-Fi Ver. Wi-Fi Analyzer'a tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ilk önce ilk kuranlar için söylüyorum. Burada Settings ayarlarında Auto Scan Interval'ı sonuna kadar getiriyoruz. Daha sonra Scan Sensitive, yani tarayıcıyı da en yüksek ayara getiriyoruz. Sonra Units ayarlarını desibeli D B M ayarına getiriyoruz. Sonra Networks'a tıklıyoruz. Buradan arattırıyoruz. Direkt toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane buldu. Bulanlardan AirTies'in üzerine tıklıyoruz. Sinyal ayarlarını gösteriyor. Status ayarlarından Not Connect'e gidiyoruz. OK diyoruz ve buradan şifreyi girdiğiniz zaman buraya bağlanıyor. Buradan ufak bir şey daha göstereceğim. Tekrar gösteriyorum. Ayarlara geldiğimiz zaman Wi-Fi'yi ayarladığımız zaman yine üç tane buluyor. Yani kendisini yırsa üç tane buluyor. Çorapçı, Kahraman, T P Link. Tekrar aradı, bulamadı. Biz buradan Wi-Fi Analyzer'a geldiğimiz zaman bekliyoruz. Kahraman, T P Link, Çorapçı, T P Link iki, AirTies, Gani Elektronik. Bu Gani Elektronik bizden toplam iki yüz metre uzakta ve buluyor. Mars'a da Mars diye bir yer var. Orayı da bulmuş. Zaxy'yi de bulmuş. Gani Elektronik'in üzerine tıklıyorsun. Statünün üzerine tıklıyorsun. OK diyorsun. Direkt şifreye girdiğiniz zaman Gani'ye bağlanıyorsunuz. Bir de Wi-Fi Ver diye bir program var. Bunun üzerine tıklıyorsunuz. Burada şunu tıklıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Toplam sekiz tane bulmuş. Bu buldukları çorapçı var. T P Link, AirTies diyor mesela. Kendi orijinalinde AirTies bulamamıştı. AirTies'in üzerine tıklıyorsunuz. Buradan connect dediğiniz zaman Bağlanır. Tekrar silelim hepsini. Wi-Fi'yi araştıralım, taratalım. Şu anda dokuz tane buldu. Tekrar bekliyorsunuz. Demin sekiz olduğunu gösteriyordu. Şimdi dokuz oldu. Buradan diyelim ki Zyxel'e tıklıyorsunuz. İlk önce stop diyelim. Sonra Zyxel diyelim. Connect diyelim. Direkt şifreye girdiğiniz zaman bağlanırsınız. Bu da çok güzel, kullanışlı.
Kaydan açık.
Evet, ama bana göre Wi-Fi Analyzer başarılı. Bu kadar.